Muhabere Teğmen Büşra Akdeniz. Emret komutanım. Anlaşıldı komutanım. İstihbarata karşı koruma prensiplerine dikkat ediyoruz. Emredersiniz komutanım. Hemen kriptoları güncelliyorum. Sağ olun komutanım. Dikkat!
Son operasyonda getirdiğiniz belgeleri inceledik. Şifreli bir kod vardı. Kırmak zor oldu ama başardık. Haber elemanımızın verdiği bilgilerle örtüşüyor.
Aynı kişi mi komutanım?
Evet, Beyaz Melek. Bildiğin üzere Martin'in öldüğü baskında da aynı kaynaktan bilgi almıştık. Tahminimce örgüt içi bir hesaplaşma sonucunda kimliğini deşifre etmeden bilgi veren biri.
Adadaki operasyonu sizinkilere ben ihbar ettim. İstersen kontrol edebilirsin. Sizinkiler beni Beyaz Melek olarak biliyor. Ele geçirdiğiniz evraklar sizi füzeye götürecek.
Yani kurtulmak için içinde olduğu yapılanmayı bitirmek zorunda olan biri.
Peki ona güvenebilir miyiz komutanım?
Verdiği bütün istihbaratları değerlendirmeden harekete geçmedik. Ama tehdit tahmin ettiğimizden çok daha büyük Ali. Uzun menzilli ve tahrip gücü son derece yüksek bir füzeyle Türkiye'de kaos çıkaracaklar.
Peki füzenin yeri ve hedefi belli mi komutanım?
Değil. Ama Beyaz Melek'ten aldığımız bir istihbarata göre bunu öğrenebileceğimiz tek bir kişi var. Novak. Mladen Novak.